2, 1.
3, 2, 1.
2, 1.
Herkese merhaba arkadaş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Hayvanlarla oyun oynuyoruz.
Evet.
Evet, nereye geldik biz? Tatile geldik değil mi?
Tatile geldik değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi biz bunu büyükten küçüğe dizdik.
Evet.
Şimdi Ahmet Çağın, ben sana sorular soracağım. Sen de hangi hayvansa onu bana göstereceksin, tamam mı? Şu silahı alalım be. Alayım ben onu. Heh. Evet, başlıyorum. Siyah beyaz rengi olan hangi hayvan?
Şu zebra.
Al bakalım hangisi ise. Evet, zebraydı değil mi? Şimdi onu alayım ben. Tamam. Evet, bu zebramız. Peki en güçlü olan hangisi? Tabii ki aslan, değil mi? Evet, başka?
En küçük kimdi?
Yok. Tamam, en küçük kim? Hangisi? Hangi hayvan? Evet, civciv. Boynu en uzun olan hangi hayvan? Boyu en uzun.
İşte bu.
Evet. Hangisi mavi? Hangi hayvan mavi renk? Evet.
Gergedanımız mavi renk.
Evet. Gergedanımız. Bir tane daha gergedanımız var değil mi? Hangisi?
Aha bu.
Ver bakalım.
En güçlüsü kim?
Aferin. Peki hipopotam hangisi?
Masaya oturuyorum ben. Ben masaya oturuyorum.
Hipopotam nerede?
Hipopotam. Taşıyor, taşıyor, taşıyor.
Evet. Nereye kaçıyorsun? Buraya gel çabuk. <laughs> Çabuk buraya gel hipopotam.
Hipopotam taştı bile.
Buraya gel. Şimdi yakalayacağım ben onu. <laughs> Yakalayamıyorum. Evet. Sona kalan da hangi hayvan bu?
Fil.
Evet. Fil. Şimdi ben sana hayvanı göstereceğim. Sen de isimleri neyse bana onu söyleyeceksin, tamam mı? Başlıyorum. Bu hangi hayvan?
Gergedan. İki boynuzlu.
Gergedan. Aferin. Peki bu?
Zürafa.
Evet. Boyu niye bu kadar uzun ya, değil mi? <laughs> Peki bu hangi hayvan?
Evet. Fil.
Fil. Al bakalım.
Çok büyük.
Evet. Peki bu hangi hayvan?
Zebra.
Evet, zebra.
Küçük.
Peki bu hangi hayvan? Al bakalım hipopotanı.
Hipopotam.
Peki. Bu hangi hayvan?
La, hipopotam taşıyor.
Hayır, hipopotam çabuk buraya gel. Neredesin hipopotam?
Ördek. Bu da taşıyor.
Evet, bu. Ördek. Ya ördek buraya gel çabuk. <laughs> Ördek, hipopotam çabuk buraya gelin. Allah, yakalayamıyorum ki ben. Peki bu hangi hayvan? Ahmet Çağın.
Daldidan.
Gergedan.
Ama dergiden kaçıyor.
Peki en güçlü hayvanın adı ne?
Aslan.
Evet. Biz hangi takımlıyız?
Galatasaray.
Evet.
Hadi yeniden. Aynısını yapacağız.
Görüşürüz. Bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bir daha.